Psikolog Doktor İbrahim Başer'le beraberiz. İbrahim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Seninle konuşmak benim için büyük bir zevk.
Merhaba. <laughs> Sağ ol.
İlk yüksek lisans öğrencim olman vesilesiyle de çok keyif alıyorum seninle çalışmaktan.
Teşekkür ederim. Bilmukabele.
Şimdi İbrahim'cim, özellikle pandemiyle birlikte online terapiler hayatımıza çok girdi.
Hı hı.
Ve sen de bunun çok başarılı birçok örneğini yapıyorsun.
Teşekkür.
Birlikte takip ettiğimiz çok vaka var. Online çalışmakla yüz yüze çalışmak arasında temelde psikolog açısından ve danışan açısından farklar nelerdir?
Hı hı.
Çünkü bazı aileler kaygı duyuyor. Hani online'dan yeterince fayda göremeyebilir diye.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu noktada söylemek istediklerin nelerdir?
Ben insanların katılımının biraz etkilediğini düşünüyorum. Yani bizim bir görüşmeye katılma biçimimiz veya bir danışanın görüşmeye katılma biçimi bence biraz farklı birbirinden. Online'la yüz yüze arası da böyle bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Bence temel sorun biraz şöyle. Yüz yüze görüşmelerde ilişkiyi kurabilmek için elimizin altında daha fazla imkan oluyor. İnsanların kendi hayatlarından, yani tırnak içerisinde çıkıp da bir yere gelmeleri bence onlar için de çok kıymetli bir deneyim.
Emek harcamak değil mi?
Evet. Yani hayattan da biraz mesafelenme gibi oluyor. Online'da biraz problemler aslında daha farklı gibi. Teknik açıdan düşünüyorum. Yani görüşmenin işte mesela teknik kalitesi, işte internet hızı, kamera konumlandırması, kişilerin bağlanıp bağlanamaması, görüşmede gecikmeler olması falan gibi şeyler o deneyimi biraz etkiliyor. Çünkü yani biz bir gecikme yaşamıyoruz yüz yüze görüşmelerde. Dolayısıyla ilişki kurmanın kendisi açısından bana oldukça farklı geliyor. Bu şey demek de değil. Yani çevrim içi görüşmelerde o ilişki kurulamaz veya işte atıyorum bir çalışma yürütülemez de değil.
Zaten ortak takip ettiğimiz çok iyi sonuç aldığımız vakalar var.
Aha. Hatta kimi görüşmeler için de insanlar kendi konforlarını tercih edebilmeyi de önemsiyorlar. Yani kendi ev ortamında olabilirim.
Bir de evlerine misafir olmuş oluyorsun. Garip bir duygu değil mi?
Evet, şey yani biraz daha aslında arka planına ilişkin de çok fazla bilgi edinmiş oluyoruz. Belki o kareden, belki hayatları nasıl değişiyor, nerelerde. Yani yerinde görmek, bu canlı laboratuvarlar tartışması var şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Biraz onun gibi de oluyor. Dolayısıyla bence şöyle, imkanlar açısından ve tercihler açısından mümkünse kıymetli bir deneyim. Aynı zamanda bir şey de, yani uluslararası bir hizmet verebilmeyi de mümkün hale getiriyor.
Tabii senin uluslararası takip ettiğin hastalar var mı? Danışanlar var.
Bazen burada yüz yüze başladığımız, daha sonra insanların işte iş, eğitim gibi sebeplerle yurt dışına çıkmaları gerekliliği oluyor. Bazen yani bu turistik bir faaliyet de olabilir gittikleri. Böylece hayatı, evet hayatı bölmemiş oluyor.
Terapi aksamamış oluyor. Bir de sınav dönemindeki çocuklar mesela özellikle ergenler üniversite sınav döneminde evden çıkıp gitmeyi bir zaman kaybı olarak görüyorlar değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir zaman kazanmak da oluyor.
Daha hedef odaklı bir şey varsa, mesele varsa daha baskın, bu taşınmak da olabilir, üniversite sınavına girmek de olabilir, işte yer değiştirmek olabilir. O zaman daha ya hani ben gelmeyeyim de araya girecek birkaç görüşme yapalım ve ben sonra gelirim diyenler olabiliyor. Bu arada veya tek başına çevrim içi olmak zorunda da değil.
Hı hı.
Hani bir taraftan bazen biraz böyle mix, hani hibrit gibi de yapabiliyoruz. Yani yüz yüze görüşüyoruz, arkasından birkaç online görüşme alıp tekrar yüz yüze görüşüyoruz. Dolayısıyla çok büyük bir imkan ama bir şeyim var, notum var. Bazı görüşmeler için hakikaten çevrim içi o ilişkiyi oturtabilmek çok kolay olmayabiliyor.
Hı hı.
Bu insanların yaşadıkları problemler kaynaklı da olabilir. Tamamen alışkanlıkları için de olabilir. Ben yaş gruplarının da bunda bir önemi olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Yani yetişkin ve daha ileri yaşta olabilecek görece kişiler, ya yok ben yüz yüze geleyim gibi. Dolayısıyla hani evet, özellikle Covid döneminin bu ekran iletişimi meselesi de bence burada çok şey oldu, belirleyici oldu.
Ergenler daha kolay uyum sağlıyor galiba, değil mi?
Yani bir anda ekran çok hızlı hayatlarımıza girdi. İşte ekran bağımlılığı. Dolayısıyla hani bizim elimizde çok büyük de imkanları var ama her örnek için bence geçerli denemez.
Evet, küçük çocuklarda daha zor, ergenlikte daha aslında kolay ama senin dediğin gibi bu ilginç bir nokta, yetişkinlikte de eski alışkanlıktan yüz yüzeyi daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şunu diyebilir miyiz İbrahim? Hani online'da da yüz yüze aldığımız terapinin etkinliğini alabiliriz. Bu noktada kaygılanmayın diyebilir miyiz?
Şöyle yani çalışmalar aslında tam yani birebir bu şekilde ifade etmiyor olsa bile bir terapötik etkinlik açısından evet, yüz yüzeye kıyasla çevrim içi hizmet alınabilir mi noktasında evet ya bu güvenli gözüküyor diyor. Ama işte bir takım kriterler var. Bu bizim görüşme başlangıç saatlerimiz işte veya görüşme temposunun düşmemesi, hani o ilişkiselliğin kurulması gibi aralıklarda eğer bir teknik problem yoksa veya işte insanların yani o butik kendilerine has durumları buna müsaade ediyorsa evet denebilir ama şunu da biliyorum. Bazen sadece yani aynı görüşmeyi yüz yüze koordine etmemiz gerekir artık. Hani biz bunu çevrim içi yapmayalım dediğim görüşmelerde oluyor. Dolayısıyla kişi veya örnek bazı değişebilir ama genelleyecek olursak evet bir çevrim içi görüşmede etkililik açısından bir yüz yüze görüşme kadar etkili olabilir.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim İbrahim.
Ben teşekkür ederim.
Online görüşmelerden korkmayınız.